Olay dün Cumhuriyet Mahallesi Yuvalak Caddesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 78 yaşındaki Ahmet Yaman'dan 2 gündür haber alamayan komşuları durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Adrese ulaşan ekipler evin zilini çaldı ancak kapıyı açan olmadı. Bunun üzerine bölgeye gelen çilingir yardımıyla kapı açıldı. Eve giren ekipler Yaman'ı salondaki koltuğun üzerinde hareketsiz şekilde buldu. Sağlık ekiplerince yapılan kontrollerde Yaman'ın hayatını kaybettiği tespit edildi. Olaya ilişkin inceleme başlatılırken Ahmet Yaman'ın cansız bedeni hastane morguna kaldırıldı. Hastanede işlemleri sonrasında Yaman'ın cenazesi ikindi namazına mütakip Cevat Ayhan Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Seyfeler Mezarlığı'nda kız kardeşinin kabrinin yanına defnedildi.
Tabii çoğumuz belki de Ahmet abiyi tanımayız. Ahmet abi Eskişehir'den gelme, İbro amcanın kayınçosuydu. Tabii ki belki bu merhumu hala hayatında ve kemal sıhhatinde nasıl verir? Ahirete mutabık olan hak ve hukuklarını helal ettiniz mi? Ahirete mutabık olan hak ve hukuklarını helal ettiniz mi? Rabbim bizlere de ibret almayı cümlemize nasip eylesin. Niyet ettim Allah rızası için her kişi cenaze namazını kılsın. Allahu Ekber.
Satıyorlar mı acaba? Belediye değil.
Metin Hocam. Metin Hocam.